Merhaba değerli arkadaşlar. İnanma ihtiyacı evrenseldir. İnsanın doğasında vardır. Tarih, arkeolojik bulgular, inanma eyleminin, inanca bağlı dini ritüellerin, insanlık tarihi boyunca insan eylem ve davranışlarının bir parçası olduğunu bize gösterir. İnsan olarak yaşamı devam ettirebilmemiz, hava, su, gıda, barınma gibi ihtiyaçlarımızı giderebilmemizle mümkündür. Dolayısıyla suya ihtiyacımız olduğu için susama duygusu ve karşılığında su verilmiştir. Beslenmeye ihtiyacımız olduğu için acıkma hissi ve yine bu ihtiyacı giderecek gıda maddeleri vardır. Fiziksel donanımla birlikte gelen bir psikolojik donanım vardır. Ki inanç, akıl, irade, bilinç, vicdan, nefis, sözün özü bizi diğer insanlardan ayıran, eylemlerimizin sebebi ve sorumlusu ben dediğimiz olgu bu psikolojik donanımın bir sonucudur. Tıpkı fizyolojik donanımımız gibi psikolojik donanımımız da geçen zamanla birlikte şartlar ve çevresel faktörlerle etkileşim içinde gelişimini tamamlar. İnanç duygusu insanın donanımında mevcuttur ve tıpkı vücudun su ihtiyacına karşılık su verilmesi gibi inanma ihtiyacını karşılayacak, tabiri caizse inanç açlığını giderecek bir ruhsal beslenmenin de insana verilmesi gerekir. İnsanların farklı algılamayla da olsa bir yaratıcıya inanma, güvenme, sığınma ihtiyacı hissetmesi nedendir? İnanç duygusunun insanın doğasına yerleştirilmesinin sebebi nedir? Değerli arkadaşlar, mesela uçabilen, yük taşıyabilen, hedefi kendiliğinden bulabilen bir araç yapsanız, onun bütün bu özelliklerini test etmek, her şart ve ortamda dayanıklılığını gözlemlemek istersiniz, değil mi? Elbette istersiniz ki olması gereken de budur. Çünkü kendi elinizin ve emeğinizin bir ürünüdür ve ürününüz üzerinde dilediğiniz gibi tasarrufta bulunabilirsiniz. Deneme, sınav hayatın her alanında insanların yüz yüze olduğu bir süreçtir. Bir insan olarak ömrümüzün büyük bir yüzdesini testlere, sınavlara ve bunun hazırlığına harcıyoruz. Ama buna gocunmuyoruz ve bu sınavları hayatın gerçeği ve gereği olarak kabul ediyoruz. Çünkü bilgi, beceri yönünden insanı insandan ayırmak, liyakat dediğimiz seviyeyi tespit edebilmek için buna ihtiyacımız var. İnsanlar her alanda en iyiyi ortaya çıkarmak için yarışmalar tertip ediyor. En iyi boksörü, en iyi güreşeni, en iyi şarkı okuyanı, en iyi koşanı, atlayanı, zıplayanı saptama adına insanları yarıştırıyor. Yani sınav, yarışma, geçmişten günümüze insan hayatının her alanında var. Peki bunları göz önüne aldığımızda, yaratıcının insanı bir sınava tabi tutma fikri bize neden yabancı geliyor?
Yaratıcı, insanı en iyi savaşan, en iyi buluşlar yapan, en zengin, en becerikli olanı ortaya çıkarmak gibi fiziksel özellikler üzerinden bir sınava tabi tutmuyor. Birden fazla tanrı olsaydı belki bu durumda yarattıklarını fiziksel yetenekler üzerinden yarıştırmaları anlamlı olabilirdi. Ama tek bir tanrının fiziksel olarak kimini zayıf, kimini güçlü yarattığı aynı cinsten canlıları fiziksel yetenekleri üzerinden yarıştırmasının hiçbir anlamı olmazdı. Yeryüzünde insana en yakın canlıyla insan arasında yaratılış yönünden kıyas edilemeyecek bir fark vardır. İnsan akıllı, düşünebilen, inanma ihtiyacı hisseden, birbirini takip eden neden-sonuç ilişkileri kurabilen, üretebilen, seçme gücüyle davranışlarını belirleyebilen, hayal edebilen, geçmişin ve geleceğin bilincinde olan, plan yapabilen ve daha birçok özelliklerle donatılmış bir canlıdır. Diğer canlılarda olmayıp insana özel bağışlanan bu ruhsal nitelikler, insana sahip olduğu niteliklerle orantılı bir sorumluluk yüklendiğinin, en azından ondan bir beklenti olduğunun açık bir delili değil midir? Özellikle de inanç, devreye alındığında inancın gücüne bağlı olarak tüm insan davranışlarının belirleyicisi haline gelen inanç donanımıyla ilgili bir deneme, yaratıcı tarafından planlanmamış olabilir mi? Değerli arkadaşlar, şimdi bir yaratıcı varsa ve yarattıklarını bir deneme sorumluluğu altına sokuyorsa, kendi varlığı, sıfatları, beklentileri gibi konularda sorumlu tuttuğu varlıkları doğrudan ya da dolaylı bilgilendirmesi ve bu bilgilendirmenin kesintisiz bir süreç olarak ilk insan topluluklarından günümüze kadar gelmesi gerekmez miydi? Biraz önceki su ihtiyacına karşılık su verilmesi örneğinde olduğu gibi, inanç ihtiyacını doyuracak, inancı sağlıklı kılacak bir manevi gıda verilmesi gerekmez miydi? Gerekmezdi diyorsak ve beraberinde bir yaratıcıya inanıyorsak, şu soruların da cevabını vermemiz gerekiyor. Öncelikle bir yaratıcının varlığına inanmışsak, yaratıcımızı merak etmemiz, varoluşumuzun nedenine dair sorularımız olması gerekmez mi? Bu durumda bunların doğru cevabını nasıl vereceğiz? Yeryüzünden 100 milyarın üzerinde insan gelip geçtiği tahmin ediliyor. Ama yaratıcıyı çıplak gözle gören yok. Yaratıcı bugüne kadar niye insanlıkla doğrudan bir iletişime geçmedi? Niye insanlığa görünüp de sizi yaradan benim demedi?
İkincisi, her açıdan mükemmel, nereden baksanız müthiş bir tasarım olan insanı yarattı, sonra önemsemeyip kendi haline mi bıraktı? Ya da yarattı, haşa sonrasında unuttu mu? Bu takdirde bir insan olarak evrendeki varlığımızın anlamı, değeri nedir? Kendimizi çiftçinin ümidini kesip terk ettiği tarlada biten işe yaramaz yabani otlar gibi mi sayacağız? Bu insanı değersiz kılan bir kabulleniş değil midir? Öte yandan bir başka soru da şu. Eğer önemsemiyorsa veya unuttuysa, insanın faydasına sunulan sayısız nimet, hava, su, binlerce çeşit meyve, sebze, şifalı bitkiler, et, süt, bal, bu çeşitlilik niye var? Ve neden hala kesilmeden devam ediyor? Aslında bu unutmadığının ve önemsediğinin bir delili değil mi? Üçüncüsü, hayat niye var? Ölüm niye yazıldı? Bunların cevabını ne yapacağız? Hayat veya ölümün nedenine ilişkin ileri süreceğimiz iddialar, dinin getirdiği açıklamadan daha mı akla yatkın olacak? Dördüncüsü, bir ilk yaratılış varsa ve bunun bilincindeysek, tekrar yaratılışı, üstelik yaratıcı için daha kolayken neden imkan dahilinde görmüyoruz? Acaba bu düşünce bize sevimsiz geldiği için mi? Beşincisi, iyiliği, kötülüğü ve bunların doğurduğu sonuçları ne yapacağız? Mazlumların yaşadığı zulüm, işkence, eziyet veya zalimlerin ezici saltanatının bilançosu ne olacak? Mazlumun ahı, zalimin zulmü yanına kar mı kalacak? Geçmişin çöplüğüne mi atılacak? Milyonları ölüme sürükleyen zalimler ölüp toprağa karışınca kurtulacak mı? Mazlumun ahı ne olacak? Altıncısı, hayatla başlayıp ölümle biten bu serüveni bir yandan bir yaratıcıya inanıp diğer yandan hiçlikten gelip hiçliğe gitmek şeklinde izah etmekte zayıf olan, aklı tatmin etmeyen bir yön yok mu? Evet değerli arkadaşlar, nasıl cevap vereceğiz bunlara? Yaratıcıyla bir yolla iletişime geçmeden, bütün bu olan bitenlere kendimizce verdiğimiz cevapların sağlamasını nasıl yapacağız? Nereden bileceğiz verdiğimiz cevapların isabetli olup olmadığını? Bir yaratıcının var olduğu düşüncesine ulaşıp oradan ötesine geçmemek, aklı ve kalbi yatıştırmaya yeterli olur mu? Pratikte bunun insana sağlayacağı nedir? Oh be, çok şükür, dinin getirdiği görev ve sorumluluklardan kurtuldum diye deizmde karar kıldıysak, acaba bir yaratıcı var ve ben ona inandım, mutlaka yaratıcı bunu değerlendirmeye alacaktır diye düşünüyor olabilir miyiz? Eğer bu düşünceyle akli ve ruhi bir tatmin peşindeysek, içimizde bir endişe taşıdığımız anlamına gelmez mi?
Eğer ateist olmayıp deist olma yolunu seçmişsek, her şeyin bir tesadüfler zincirinin eseri olduğu düşüncesine aklımızı ikna edemediğimiz içindir. Zamanla ateist de olabilirim desek bile bizden ateist olmaz. Çünkü aklımızı ikna edebilseydik en başından ateist olurduk. Acaba bu kaçış, dine ilişkin görev ve sorumlulukların kendi özgürlük alanımızı kısıtlayacağı düşüncesinden kaynaklanıyor olabilir mi? Bir deist olarak iyi bir insan olduğumuzu düşünüyorsak, kötülükten uzak duruyorsak, birçok dini kuralı zaten günlük yaşantımızda yerine getirdiğimizin farkında olmamız gerekir. Yine bir deist olarak bir yaratıcıya inanıyor olmamız bir artıdır. Dolayısıyla bu durumda peygambere ve kitaba gerçeği bulmak adına yönelip yapamayacağımızı düşündüğümüz dini ödevleri bu arayışın sonuna ertelemek daha akılcı bir seçim olmaz mı? Sonuç olarak eğer bir yaratıcı varsa ve haşa yarattığını unuttuysa, önemsemiyorsa veya bir sorumluluk yüklemediyse, deist, ateist, Müslüman, Yahudi, Hristiyan, Budist, hülasa tüm insanlık tabiri caizse paçayı sıyırmış demektir. Ama insanın yeryüzü serüveni, dinlerin öngördüğü bir sonuçla, yani hesap günüyle kesişecekse, bu durumda deist olmanın kişiye sağlayacağı hiçbir fayda yoktur. Değerli arkadaşlar, şimdi de konuyu diğer yönden değerlendirelim. Yaratıcı, yarattığını yani insanı önemsiyorsa ve ondan bir beklentisi varsa, yarattığı varlığa kendisini nasıl tanıtabilirdi, istek ve beklentilerini ne şekilde iletebilirdi? Birincisi, doğrudan insanlara görünerek yaratıcının kendisi olduğunu ve beklentilerini bildirirdi. Böyle olmadığını biliyoruz ama niye böyle yapmadığının da cevabını veremiyoruz. İkincisi, yaratıcı isteklerini yani doğru bilgiyi insana kodlayabilirdi. Mesela DNA'sına yazardı. Örneğin Kur'an'ın yaratıcının isteklerini içeren doğru bilgi olduğu kabulünden yola çıkarak diyebiliriz ki, yaratıcı Kur'an'ı insanlara kodlayabilirdi. Ama böyle bir uygulama, tarih sınavının cevaplarını önceden verip sınav yapmak gibidir ki, yapılan sınavın bir anlamı olmaz. Eğer Kur'an insanlara kodlansaydı, sadece doğru cevap, doğru bilgi kodlanmış olurdu. Dolayısıyla sınav anlamsızlaşırdı. Sınav koşullarının oluşabilmesi için doğru veri Kur'an ile birlikte yanlış verilerin de insana kodlanması gerekirdi ki, bu takdirde insanın dimağı gereksiz bilgilerle doldurulmuş bir bilgi yığınına dönerdi. Öte yandan zaman, mekan ve bilginin değişmesiyle gereken güncellemenin yapılması için insan DNA'sının da zaman içinde sürekli güncellenmesi gerekirdi.
Üçüncüsü, elçi olarak melekler gönderilebilir ve bu yolla ilahi mesaj insanlığa ulaştırılabilirdi ki, bu da muhtemelen öncelikle sınav koşullarına uygun olmazdı. Bir sakıncası da her fırsatta yaratıcıya eş ve ortak koşmaya hazır olan insanlık için meleklerden seçilmiş bir elçi, bir yanılma, bir ortak koşma vesilesi olabilirdi. Ki meleklerin bile peygamberlerin sıklıkla karşılaştığı, senin Allah'ın elçisi olduğunu nereden bileceğiz itirazıyla yüz yüze gelmeleri kuvvetle muhtemeldi. Sonuncusu ise insanlığa kendi hemcinsleri yani peygamberler aracılığıyla doğru bilginin ulaştırılmasıydı ki, yeryüzünde günümüze ulaşan geçerli uygulamanın, yani yaratıcı tarafından benimsenen uygulamanın bu olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, inanç, yaratılışa, fıtrata uygun bir benlik gerçekleştirme sürecidir. İnsan, varlığın özüne uygun şekilde kendini gerçekleştiremediği sürece, içinde hep bir şeyler eksik kalacaktır. Bir kereliğine ve sadece kendi yerimize yaşadığımız bir hayatımız var ve ikinci bir şans da tanınmamış, yani tek atımlık kurşun gibi. Dolayısıyla hayata, ölüme ve ölüm sonrasına akla ve yaratılış özüne uygun şekilde bir açıklama getirmek gerekir. Aksi durum, yani varoluşu tesadüfler zincirine bağlamak, insanı hormon ve içgüdülerden oluşan değersiz, anlamsız, hayvanla eşdeğer biyolojik bir canlı olarak kabullenmek, ölüm sonrasını ıskalamak demektir. Ki bu, insanın bedel olarak benliğini ortaya koyduğu en büyük resleşmedir. Çok büyük bir kumardır. Evet değerli arkadaşlar, varlığına bir cevap arayanlar için Kur'an'ın insana ve varlığa ilişkin açıklaması, yeryüzünde akla en uygun, çelişkisi olmayan, tatminkar tek açıklamadır. Yaşam serüveninin başlangıç ve sonuna, neden ve sonucuna ilişkin getirdiği açıklamayla insana ve insan hayatına, davranışlarına anlam yükleyen, değer kazandıran tek açıklamadır. Hoşça kalın demeden önce, Kur'an'ın ilahi olduğunun delilleri isimli videomuzu dinlemenizi öneririz. Videoda Kur'an'ın ilahi vahyin bir eseri olduğunu, neden Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın sözü olamayacağını Kur'an'ın ışığında akli delillerle açıklamaya çalıştık. Dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah yine görüşmek üzere.